Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere herkesin çok seveceği, tam tutan bir tarif olan treliçe tarifi vereceğim. İnanın ağzınızda o kadar güzel bir tat bırakacak ki daha önce hiç böyle bir treliçe yemediğinizi düşüneceksiniz. Biz bayıldık. Size de tavsiye ediyorum. İnanın harikaydı. Mutlaka deneyin. Hadi gelin yapım aşamasına beraber geçelim. İyi seyirler. Öncelikle küçük bir tencere ya da sos tavası olabilir. Ocağa alalım ve bir su bardağı toz şekeri ilave edelim. Kullandığımız bardak miktarı 200 milimdir. Ve altını kısık bir şekilde arada böyle tenceremizi çevirerek hiç kaşık sokmadan şekerimizi eritelim. Böyle ara ara tenceremizi çevirerek şekerin daha rahat erimesini sağlayalım. Altını çok açmayalım. Eğer altını çok açarsak şekerimiz yanar ve karamelimiz acı olur. O yüzden kontrollü bir şekilde hiç başından ayrılmadan yavaş yavaş şekerimizi eritelim. Evet, bayağı bir şekerimiz erimeye başladı. Şimdi kaşık sokabiliriz. Hafif karıştırmalar yaparak öncelikle bir yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim içerisine. Daha sonra da kremamızı ekleyeceğiz. Evet, bir yemek kaşığı tereyağımızı ekliyoruz ve hızlı hızlı karıştırıyoruz. Evet, şekerin de sıcaklığıyla tabii ki bir kaynama meydana geldi. O yüzden hemen hızlı hızlı karıştıralım ve içerisine bir paket krema ekleyeceğim. Evet, kremamızın da hepsini sıkalım içerisine ve karıştırmaya devam edelim. Karıştırma işlemini hiç bırakmıyoruz. Evet, öncelikle şekerimiz bir toplanabilir ama kaynadıkça o kendini bırakıp pürüzsüz bir hale alacaktır. Hiç telaş etmeyin. Hızlı hızlı karıştırmaya devam edelim. Altı yine kısık olarak yanıyor. Evet, gördüğünüz gibi karamelimiz artık pürüzsüz bir hale geldi. Onu ayrı bir kaba koyalım. Çünkü karamel sosumuzun çok iyi soğuması gerekiyor. O yüzden bu tarifimizi en başta karamel sosumuzu yapmakla başlıyoruz. Daha çabuk soğuması için ayrı bir kaba aldım. Tencerenin sıcaklığıyla soğumayabilir. Evet, kekimizi yapmaya başlıyoruz. Öncelikle 6 adet oda sıcaklığında yumurtamızı 2 su bardağı şeker ile buluşturuyoruz. Benim yaptığım ölçüler biraz duble bir ölçüler. Büyük bir tepsi için. Siz de büyük borcamda rahatlıkla bu ölçüleri deneyebilirsiniz. Hiç telaş etmeyin. Gayet uygundur. Benim yaptığım tepsiyle büyük borcamın arasında çok büyük bir fark yok. Sizin hatta aslında kekiniz daha güzel olacaktır. Evet, güzelce yumurta ve şekerimizi çırptıktan sonra bir çay bardağından birazcık eksik sıcak suyumuzu ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. 2 su bardağından birazcık fazla un ekliyorum. Yani 2 su bardağı artı 1,5 yemek kaşığı kadar un daha fazla eklemiş olabilirim. 2 tane ben kabartma tozu kullandım. 2 kabartma tozu, 1 vanilya kullandım. Evet, dikkat ettiyseniz traliçemizin içerisinde süt ya da sıvı yağ yok. Bu şekilde sadece yumurta, şeker ve su unla yapılan bir kek bu. Gayet hafif sünger gibi bir kek oluyor. Yani kekinin o pürüzsüzlüğü ve güzelliği buradan geliyor. Evet, çırpma işlemimizin de sonuna geldik sayılır. Dediğim gibi siz borcama dökebilirsiniz ama ben büyük boy bir yağlı kağıt serili bir tepsiye dökeceğim kekimi. Daha böyle X large bir tatlı yapmaya çalışıyorum. Evet, yağlı kağıt serili güzelce bir tepsimiz. Dediğim gibi siz de bu ölçüleri en büyük boy borcamınıza uygulayabilirsiniz. Evet, kekimizi güzelce döküyoruz. İsterseniz siz yağlı kağıt da kullanmayabilirsiniz. Ama ben kullandım. Ben ters çevireceğim çünkü kekimin öbür tarafını kullanmak istiyorum. Kekimizin üzerine süreceğimiz soslar daha rahat sürülecektir. Daha keki ters çevirirsek. Evet, bu şekilde bütün her yerine kekin ulaşmasını sağlayarak önceden ısıtılmış fansız ayarda 180 derecede fırına veriyorum. Evet, kekimiz gayet güzel pişmiş, kabarmış. Şimdi ona şerbetini hazırlayacağız. Şerbetimizde 1 litre süte, soğuk süte bir paket krema döküyoruz. Evet, bir paket kremamızı da içerisine tamamını sıkalım. Evet ve bir çay bardağı kadar da şekerimizi ilave edip iyice şeker eriyene kadar karıştırıyoruz. Evet, kekimizi ben yağlı kağıttan ayırmaya çalışıyorum. Ama yanlışlıkla çevirmeyi unutmuşum ama sonra hemen fark edip çevirdim kekimi.
Evet, şu anda çevrilmemiş <laughs> hali olarak görüyorsunuz siz. Daha sonra ben fark ettim çevirmediğimi. Evet, sonra çeviriyorum kekimi. Evet, kekimin tersine kürdan yardımı ile birkaç delik açıyorum daha güzel şerbetini çeksin diye. Ve hazırladığımız soğuk şerbeti üzerine her yerine gelecek şekilde kepçeyle güzelce veriyoruz. Bu miktar süt fazla gelir diye düşünmeyin. Çünkü treliçe sütü sever. O yüzden bol bol dökmeye önem verin. Hiç ayırmadan hepsini dökün üzerine. Videomu buraya kadar izlediyseniz videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız. Ufak da bir yorum bırakırsanız, tarifimi deneyip de dönüş yaparsanız beni çok sevindirirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ederim. Kekimizin krem şanti sosunu hazırlıyoruz. Bir bardak soğuk süte bir paket krem şanti döküyorum. Eğer siz daha çok krem şantili seviyorsanız 2 pakette kullanabilirsiniz. Ama ben bir paket kullandım. Soğuk sütten yapmaya önem gösterelim ve katılaşıncaya kadar mikserin ucuyla güzelce çırpalım. Ben bir 15-20 dakika kadar dolaba koymuştum krem şantimi. Aldım şimdi dolaptan ve bir yemek kaşığı kadar ayırıyorum. Çünkü üzerine süsleme yapacağım. Ve hazırladığım krem şantimi trileçemizin üzerine güzelce yayıyoruz. Bir spatula yardımı ile bu işlemi daha da kolay bir hale getirebiliriz. İnce bir sıvı şeklinde pürüzsüz olana kadar yapmaya çalışıyoruz. Triliçe yapmanın önemli bir püf noktası da şu an sıvadıktan sonra böyle bu şekilde dolapta en az bir saat dinlendirmek gerekiyor. Çünkü daha sonra ekleyeceğimiz karamel sosunun daha rahat yayabilmek için. Evet, tatlımızın sonuna doğru geliyoruz. Son olarak da karamel sosumuzu döküp güzelce bir spatula yardımı ile gene güzelce yaymaya çalışıyoruz. Evet, karamel sosumuzu da yaydıktan sonra bu şekilde kaplamış bulunmaktayız. Şimdi bir yemek kaşığı kadar ayırdığımız krem şantimiz vardı dolapta. Onu minik bir sıkma torbasına döktükten sonra güzelce şeritlerimizi yapıyoruz. Bu şeritlerimizi isterseniz hazır satılan çikolata sosları var. Beyaz olanını da kullanabilirsiniz. Ama biz hazır krem şantimizden ayırmıştık. Ondan güzelce şeritlerimizi yaparak kürdanla şekil vereceğiz.
Bir kürdan yardımı ile ileri geri hareketlerle bu şekilde dalgalar oluşturuyoruz traliçemizde. Bu traliçenin olmazsa olmaz şeklidir biliyorsunuz. Bunu da yapmayı ihmal etmeyelim. Tatlımızı en az 4 ile 6 saat arasında dolapta iyice soğutalım. Daha lezzetli bir hale gelecektir. Benimki yaklaşık 3 saat kadar soğutabildim ben. Daha fazla bekleyemedik. Ama bir gece önceden de çok lezzetli olacaktır. Evet, şu güzelliğe bakar mısınız? Gerçekten daha önce hiç traliçe yememişim herhalde. Yani o kadar lezzetli geldi ki inanamadım tadına. Siz de mutlaka deneyin. Misafirleriniz, çocuklarınız, sevdikleriniz bayılacaktır. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yeni gelen videolardan haberdar olmak için bildirim sesini açmayı unutmayınız lütfen. Ufak da olsa bir yorum bırakmayı da ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Yeni tariflerde görüşmek üzere.